Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Efendim, Allahu Teala'ya hamdü sena ettik ve onun rahmetine, onun affına, onun mağfiretine sığındık. İnşallah Cenab-ı Hak bu yolda daim kılar cümlemizi. Allah'ın sevdiği, murad ettiği mükemmel Müslümanlar zümresine bizi de inşallah katı verir. Bizim de arzumuz, isteğimiz, dileğimiz budur, doğru yoldur. Tabii ki insan hayatı her daim mezara doğru saniyeler içinde dahi olsa yaklaşıyoruz. Yani biz dünyaya geldik ama ölmek için gelmişiz meğer ki. Dünyaya her gelen canlı ölmek için gelir. Dolayısıyla dedelerimiz, kimimizin babası, annesi, dayısı, neyse amcası öldüler. Ama bunlar dünyaya gelmişlerdi. Bir zamanlar dünyada yaşadılar, yaşadıkları kadar. Ve ondan sonra da Allah öyle murad etti, öldüler, gittiler öbür dünyaya. Biz de gideceğiz. Hiç şüphemiz yok. Ben hiç ölmeyeceğim zannediyorum demekle insan bir yere varamaz, bir şey de halledemez. Bakın, gitmesine gideceğiz de başımıza neler gelecek orada? Yani biz öldükten sonra elbette ki bir de kıyameti yaşayacağız. Mahşer gününü göreceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun ama kolay değil. Şöyle kolay değil. Okuyalım bir hadisi şerifi. Ve yegulu Rabbi hâzihi a'malun amilethu qattun feyegulu lehi hâzâ a'malul lezî egnâbuke ve âzevke ve zalemek. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim şimdi muhakkak ki diyor Peygamber Efendimiz, mahşer günü olduğu zaman bir kul, herhangi bir kul, kadın, erkek fark etmez, mutlaka ama mutlaka hesaba çekilecek.
Ameller, salih ameller veya günahlar. Bunlar tartılıyor biliyorsunuz. Terazi var, Kur'an'da da ayet var. Bu kul kendi kendine tabi heyecanla böyle orada bekliyor. Şimdi acaba ne olacak? Sevaplarım mı çok olacak? Günahlarım mı çok olup da beni cehenneme götürecekler? Böyle bir endişe içerisinde. Bunları anlatırken zannediyorum ki insanlar ya ne anlatıyor bu hoca be? Boş boş konuşuyor. Sanki böyle diyecekler gibi geliyor bana. Oysa ki boş konuşmak haramdır. Allah ve Resulü yasak etmiştir boş konuşmayı. Kaldı ki yalan söylemek daha büyük bir günahtır, daha büyük bir haramdır. Biz o zaman yalancı mıyız? Biz yalan mı söylüyoruz böyle? Biz derken işte bütün dünyadaki alim kişiler, hocalar vesaire. Orada günahlar ve sevaplar tartılırken adamın morali bozuluyor, çehresi değişiyor, morarıyor, acayip hallere giriyor ve üzüntü had safhada. Had safhada. Niye? Çünkü günahlar fazla geldi. Sevaplar da çok az geldi. Şimdi düşünüyor ki biraz sonra herhalde cehennemi boylayacağız. Ama öyle değil. Bakın öyle değil. Kitaptan konuşuyoruz. Biraz sonra cennetlik ameller çoğalmaya başlayacak. Yani cennete götürecek olan salih ameller adamın terazisine konmaya başlayacak. Kondu, kondu, kondu. En sonunda terazi bayağı doldu sevaplarla. Adam diyor ki ey Rabbim, bunlar öyle amellerdir ki hayatımda ben bunların hiçbirisini yaşamadım. Yani bu salih amellerin sahibi ben değilim. Çünkü ben dünyadayken böyle bir salih amel yapmadım. Bu ne iştir diye soruyor Cenab-ı Allah'a. Çünkü Allah bizi muhakeme ediyor. Allah'ın önünde terazi, mizan. Cenab-ı Hak der ki ey kulum, senin inandığın Rabbin haksızlık yapmaz kimseye. Evet, sen bu amellerin hiçbirisini işlemedin dünyadayken. Bunu ben senden daha iyi biliyorum. Ben çünkü seni yoktan var eden, kainatı yoktan var eden ben Rabbinin benim işte.
Ben asla yanlış iş yapmam. Onlar senin hakkındır. Evet, sen o amelleri dünyadayken işlemedin ama onlar senin hakkındır. Sana hakkını vermek zorunda melekler, görevli melekler. Nedir ya Rabbi deyince diyor ki Allahu Teala, dünyadayken senin arkandan veya yüzüne çok hakaretler edenler oldu. Seni çok kırdılar, üzdüler. Dayanamaz hale geldin zaman oldu ki onun için senin Rabbin onların işlemiş olduğu sevapları aldı sana verdi. O şekilde bir ödeme şekli şu anda meydana geldi. Evet, sen efendim işte hacca gitmemişsin, gidememişsin, paran yoktu. Ama o adam çok gitmişti hacca. O haccın sevaplarının hepsini sana verdi o. Çünkü sana hakaret etti. Çünkü sana iftira etti. Çünkü seni kıskandı. Sen de şimdi onun karşılığını alıyorsun diyecek Cenab-ı Hak diyor Peygamberimiz. İşte kul böyle olmaktan Allah'a sığınarak kimsenin arkasından dedikodu yapmamalı. Gıybet etmek haramdır, günahtır. Müslümanın yapacağı bir iş değildir. Dolayısıyla aldığınız bir sürü sevapları hiç sevmediğiniz bir adama veriyorsunuz. Al ben cennete gitmeyeyim de ateşe gideyim, ateş yaksın beni cayır cayır ama sen de cennette gel keyfim yap. O sevmediğiniz adama diyorsunuz. Sevdiğiniz adama kötülük yapmazsınız ki zaten. Seviyorsunuz. Efendim ben sizi çok seviyorum Allah rızası için dediğiniz adama siz küfreder misiniz? Hiç kimse küfretmez. Hiç kimse bağırıp çağırmaz. Hiç kimse onun hakkını gasp etmez. Değil mi? Kul hakkı. Allah öyle demiyor mu? Kul hakkıyla benim huzuruma gelmeyin ki ben onu düzeltemem. Benim şanıma yakışmaz haksızlık. Haksız bir şey ben yapmam. Allah böyle şeylerden münezzehtir. Allah sonumuzu hayırlara vesile eylesin. Bugünkü sohbetimizi de böylece son bulma hususunda Allah'a emanet ediyoruz. Sizleri, canımızı, her şeyimizi, kalbimizi, nefesimizi Allah'a emanet ediyoruz. Allahu Teala kusurlarımızı bağışlasın. Bize çok çok amel etmek, çok çok salih ameller yapmayı bize sevdirsin Cenab-ı Allah diye dua ediyoruz. İnşallah gecemizi, gündüzümüzü, her saatimizi Allah'ın rızası uğrunda tüketerek, Allah'ın rızası uğrunda yürüyerek daim ve kaim kılsın inşallah. El Fatiha.